Merhaba, ben Kırıkkale Üniversitesi'nden Batuhan Kılıç. Image Processing'in ikinci modülünün üçüncü alt başlığını bugün birlikte yapacağız. Bu başlıkta genel olarak ışık şiddetini normalize etmemiz gerektiğinden bahsediyor. Okunmayan yazılarda, bu tarz durumlarda ve durumlar için ne gibi düzenlemeler yaparsak görüntüyü daha net elde edebileceğimiz hakkında bilgiler alabilmemiz için bize histogram çizdiriyor. Genel olarak bu modülün tamamında bu histogramlara değineceğiz. İnternet bağlantımla alakalı sıkıntı olduğu için az önce bunları yaptım. Tekrardan yapayım. Burada elimizde iki tane resmimiz var. İki tane fiş resmimiz var. Öncelikle Task 1'de bu birinci resmimizin histogramını çizdirdik. Birinci resmimizin histogramı burada. Gayet net okunaklı bir resim gibi. Zıtlık dengesi düşük. Task 2'de ise ikinci resmin bize histogramını çizdirmemizi istedi. İkinci resmimizin histogramı da burada. İkinci resimde takım düzenlemeler yapmamız gerekiyor. Çünkü göründüğü üzere resim çok net değil. Ama bu bilgilere tabii ki bu histogramlar aracılığıyla daha kolay ulaşabilmemiz için histogramları çizdiriyoruz. Task 3'te bizden istediği şeye bakıyoruz hemen. Imadjust diye bir fonksiyon var. Burada bu resmin zıtlık dengesine düzenlemeler yapabilmek için kullanılıyor ve sadece gri resimler için kullanılıyor. Bizden resim 2'ye bunu uygulamamızı ve resim 2'yi CS2 bu değişken ismiyle kaydetmemizi istiyor. Daha sonrasında birinci resimle ikinci resmi aynı anda ekrana bastırmamızı istiyor Task 3'te. Hemen Task 3'ümüze gidelim. Task 3 için bu isimde bunu CS2'ye uygulayacağız. Daha sonrasında bu resmi birlikte gösterebilmemiz için Show kullanıyoruz. Here. Daha sonrasında öncelikle birinci resmi de gösterelim. CS2. Daha sonra ikinci bizim işlem uyguladığımız resim ve buraya yazıyoruz. Kontrol edelim doğru yapmış mıyız diye. Burada resmimizin ilk hali, bu da bizim o komutu kullandıktan sonraki resmimizin konsantrasyonu daha zıtlığının arttırılmış halini görebiliyoruz. Task 3 için her şeyi doğru yapmışız. Task 4'e geçiyoruz. Daha sonrasında bu ikincisi, yani bu ikinci işlem uygulanmış resmin grafiğini çizdirmemizi istiyor bizden.
Program CS2. Hemen çizdirelim. Hemen histogramındaki değişikliği de göz önünde bakalım. Olduğunuz üzere zıtlık dengesi daha düzenlenmiş halde. Histogram grafiğimiz ikinci resmi buydu. Bu halden bu hale gelmiş oldu. Evet, bölümüne bakıyoruz. Burada da bize eğer bu işlemi uyguladıktan sonra yazılar netleşmeseydi ne yapabilirdik tarzında bir sorular sormuş. Bizden bunu ilk resmi uygulamamıştık. İlk resmi uygulamamızı istiyor. Ve dediğim gibi bu kullandığımız imadjust'ı sadece gri resimler için kullanabiliyoruz. Eğer resim renkli olsaydı, yani RGB değerleri bulunuyor olsaydı da Local Precision metodu kullanabiliyor olacaktık. Bu kadar. Teşekkür ederim.